Selam millet. MrBeast ben. Videolarımın nasıl viral olduğunu hiç merak ettiniz mi? Sihir değil ama ona yakın bir şey. Çılgın meydan okumalardan, inanılmaz hediyelerden ve bir yandan da insanlara yardım etmekten bahsediyoruz. Hazır olun, çünkü YouTube'u ele geçirmenin sırlarını açıklıyoruz. Kanalım sınırları zorlamak ve başka hiçbir yerde bulamayacağınız içerikler oluşturmakla ilgili. yüz bine kadar saymaktan, elli saat boyunca diri diri gömülü kalmaya kadar her şeyi deniyoruz. Ama sadece şok etkisi yaratmakla ilgili değil, dünyada gerçekten bir fark yaratmak istiyoruz ve işte bu noktada hayırseverlik devreye giriyor. Milyonlarca dolar, araba ve hatta evleri ihtiyacı olan kişilere ve hayır kurumlarına bağışladık. Peki, MrBeast'in dünyasına dalıp viral çılgınlığın arkasındaki sırları keşfetmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım. Kanalımın başarısının en önemli unsurlarından biri, çılgın meydan okumalar ve ağızları açık bırakan hediyelerin mükemmel karışımı. Yani kim iyi bir meydan okumayı sevmez ki? Hepsini yaptık, alandan son ayrılan kazanır, sayma meydan okumaları, hatta ıssız bir adada hayatta kalmanız gereken meydan okumalar. Ve en iyi yanı, her zaman büyük bir nakit ödül var. Ama sadece parayla ilgili değil. Bu meydan okumalar, insanların sınırlarını test etmek, onları konfor alanlarından çıkarmak ve unutulmaz deneyimler yaratmak için tasarlandı. Hediyeleri de unutmayalım. Arabalardan ve nakit paradan, rüya tatillere ve hatta evlere kadar harika abonelerimize geri vermekten keyif alıyoruz. MrBeast ailesinin bir parçası olduğunuz için teşekkür etmenin bizim yolumuz bu. Şimdi, kanalın kalbinden bahsedelim. Hayırseverlik. Platformumuzu dünyada olumlu bir etki yaratmak için kullanmaya inanıyoruz. İster hayır kurumlarına bağış yapmak, ister garsonlara binlerce dolar bahşiş vermek, isterse de zor durumda olan ailelerin tekrar ayağa kalkmalarına yardımcı olmak olsun, bir fark yaratmaya kararlıyız. Ama işin aslı şu, sadece bir çek yazıp gitmek istemiyoruz. Başkalarına da geri vermeleri için ilham veren, eğlenceli ve ilgi çekici içerikler oluşturmak istiyoruz. Hayırseverliğin eğlenceli ve etkili olabileceğine inanıyoruz ve bunu kanıtlamak için buradayız. O çılgın dizi Squid Game'i hatırlıyor musunuz? Evet, onu gerçek hayata taşıdık. dört yüz elli altı yarışmacı, büyük bir nakit ödül ve tüm o yoğun oyunlar. Merak etmeyin, kimse zarar görmedi. Bu video tamamen çılgınca bir ilgi gördü ve insanların en sevdikleri dizi ve oyunların canlanmasını sevdiğini kanıtladı. Ayrıca bize hayat değiştiren miktarda para verme şansı verdi.
Beşinci bölüm, çemberden son çıkan beş yüz bin dolar kazanıyor. Hiç uzun süre bir çemberin içinde durdunuz mu? Peki ya yarım milyon dolar kazanma şansı için? Bu videoda tam olarak bunu yaptık. Kurallar basitti. Çemberde ayakta kalan son kişi olun ve para sizin. Bu video tamamen dayanıklılık, strateji ve belki biraz da şansla ilgiliydi. İzleyicileri sonuna kadar koltuklarının ucunda tuttu. Kim iyi bir rekabeti sevmez ki? Altıncı bölüm, etki. Sadece izlenme sayısından daha fazlası. Videolarımız sadece eğlenceyle ilgili değil, gerçek bir etkiye sahipler. Abone sayımızın hızla arttığını gördük ve çevrimiçi etkimiz inkar edilemez. Ama daha da önemlisi, sayısız insana topluluklarına geri vermeleri ve dünyada bir fark yaratmaları için ilham verdik. Ve asıl mesele de bu. Platformumuzu pozitifliği, nezaketi ve biraz da çılgınlığı yaymak için kullanmak. Yedinci bölüm. Vermenin gücü. Geri vermek bizim kim olduğumuzun temel bir parçası. Cömertliğin gücüne ve dünyada yaratabileceği dalgalanma etkisine inanıyoruz. Verdiğinizde karşılığında çok daha fazlasını alırsınız. Tarif etmesi zor bir duygu ama inan bana, harika. Herkesi ister yerel bir hayır kurumuna bağış yapmak, ister gönüllü olarak zaman ayırmak, isterse de sadece ihtiyacı olan birine karşı nazik olmak olsun, geri vermenin bir yolunu bulmaya teşvik ediyoruz. Sekizinci bölüm, Viral Ustasından Dersler. Peki, MrBeast kanalından neler öğrenebilirsiniz? Viral olan ve fark yaratan içerikler nasıl oluşturabilirsiniz? İlk olarak cesur olmaktan ve alışılmışın dışında düşünmekten korkmayın. İkinci olarak izleyicilerinizle duygusal düzeyde bağlantı kurmanın bir yolunu bulun. Ve en önemlisi her zaman kendinize ve değerlerinize sadık kalın. Dokuzuncu bölüm, İçerik oluşturmanın geleceği. YouTube'da mümkün olanın sınırlarını sürekli zorluyoruz. Eğlendirmek, ilham vermek ve geri vermek için sürekli yeni ve yenilikçi yollar arıyoruz. İçerik oluşturmanın geleceği parlak ve biz de bunun bir parçası olmaktan heyecan duyuyoruz. Takipte kalın, çünkü daha yeni başlıyoruz. Hoşça kalın.